Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Üslü sayılara negatif kuvvetten devam ediyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, burada en önemli kısım kuvvetteki negatifliğin tabanı, yani sayının işaretini etkilemez. Bunu çok iyi bileceğiz. Peki bu negatif kuvveti nasıl kullanmalıyız? Nasıl pozitife çevirmeliyiz? Çünkü biz matematikte negatif kuvvet istemiyoruz. Onu daima pozitif yapmak istiyoruz. Dolayısıyla da bakın şurada x'in eksi birinci kuvveti, tabanda eğer bir x sayısı varsa ve onun kuvvetinde eksi bir varsa nasıl yapacağız? Hemen sayının tabanını ters çevireceğiz. Payını paydasına, paydasını da payına getireceğiz. Bu aslında sayının çarpma işlemine göre tersini almak demek. Çünkü bakın x sayısının çarpma işlemine göre tersi bir bölü x iken x bölü iki sayısının da çarpma işlemine göre tersi iki bölü x'tir. Yani payla payda aslında yer değiştiriyor. Şurada da payda yok hocam diyenler için burada aslında gizli bir bir var değil mi? Sonuç olarak x'in eksi birinci kuvvetini bir bölü x diye yazdık. Niye bir bölü x? Kuvvet nereye gitti hocam diye soracak olursanız burada aslında kuvvet duruyor. bir olarak duruyor. Kuvvet pozitifleşti. Kuvvet nasıl pozitifleşti? Sayının tabanının çarpma işlemine göre tersini aldığımız için sayının tabanını ters çevirdiğimiz, takla attırmak da diyoruz ona, akılda kalıcı olsun diye. Sayının tabanını takla attırdık. Kuvveti pozitif oldu. Pozitif bir de yazılmaya gerek yok. Çünkü tüm sayıların birinci kuvveti yine kendisine eşitti hatırlarsanız. Burada bakın x üzeri eksi m var. Biz negatif kuvvetten kurtulmak istiyoruz. Negatif kuvveti pozitif yapmak istiyoruz. Eksi m'yi artı m yapmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Tabanı takla attıracağız. X takla atarsa ne olur? bir bölü x'e dönüşür. bir bölü x'e dönüşünce tabii ki x'in kuvvetini de yazmak durumundayız oraya. X'in kuvvetinde de eksi m vardı. Zaten amacımız onu pozitifleştirmek olduğu için artı m olarak yazmış olduk. Güzel bir örnekle somutlaştıralım. ikinin eksi dördüncü kuvveti. Negatif kuvvetten kurtulmak için tabanı takla attırıyorum. bir bölü ikiye dönüşüyor taban. Tabii ikinin kuvvetinde kim vardı? Eksi dört vardı. Onu da artı dört olarak yazmış olduk. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altıya eşittir. Çünkü ikinin dördüncü kuvveti on altı. Devam ediyoruz. beşin eksi ikinci kuvveti. beşin eksi ikinci kuvveti. Negatif kuvvetten kurtulmak istiyoruz. Onu pozitifleştirmek istiyoruz. Dolayısıyla da tabanı ters çevirmemiz lazım. Takla attırmamız lazım. beş iken bir bölü beş olacak. beşin kuvvetinde de tabii ki eksi iki değil artı iki olacak. beşin ikinci kuvveti de yirmi beş olduğu için cevabımız bir bölü yirmi beş. Peki kesirlerin kuvvetinde negatif bir sayı gördüğümüzde ne yapacağız? Yine aynı mantıktan ilerleyeceğiz. Diyeceğiz ki tabandaki sayıyı takla attırmalıyım. Çarpma işlemine göre tersini almalıyım. Çarpma işlemine göre tersi x bölü y'nin payı ile paydasının yer değiştirmesi demek. X bölü y, y bölü x'e dönüşecek. Kuvvet eksi bir iken artı bire dönüşecek. Artı biri de yazmaya zaten gerek yok. Bakın burada da x bölü y'nin eksi birinci değil de bu defa eksi m'inci kuvveti birden başka bir sayı varsa ne yapacağız?
Yine x bölü y'yi ters çeviriyorum. Çarpma işlemine göre tersini alıyorum. Y bölü x'e dönüşüyor. Eksi m'yi de pozitifleştiriyorum. Artı m yapıyorum. Zaten bizim amacımız kuvveti pozitifleştirmek. Hemen örneği somutlaştıralım. iki bölü üç üzeri eksi bir. iki bölü üçün üstünde negatif kuvvet görünce negatif kuvveti pozitif yapmam lazım. Pozitif yapmak için de sayının tabanını takla attırmam lazım. iki bölü üç iken üç bölü ikiye dönüştü. Eksi birinci kuvvet artı birinci kuvvete dönüştü. üç bölü ikinin birinci kuvveti de yine kendisidir. Evet, burada da yine diyoruz ki negatif kuvvet sayının payıyla paydasının yer değiştirmesine sebep olur. Zaten yukarıda da biz bunu yapmıştık. Sayının payıyla paydasının yer değiştirmesi ne demekti? O sayının çarpma işlemine göre tersinin alınması demekti. Biz bunu akılda kalıcı olması açısından takla attırmak olarak ifade ediyoruz. Hadi o zaman örneklere geçelim. ikinin eksi birinci kuvveti, negatif kuvvet görünce sayıyı takla attırıyorduk. Sayının tabanını çarpma işlemine göre tersini yazıyorduk. E o zaman ikinin çarpma işlemine göre tersi bir bölü iki olacaktır. Eksi birinci kuvvet burada artı bire dönüşecek. Artı bir olunca da tabii ki yazmaya gerek yok. Doğrudan bir bölü iki diyebiliriz. Geldik buraya. üçün eksi birinci kuvveti. Negatif kuvvetten kurtulmak istiyorum. O yüzden sayının tabanını ters çeviriyorum. Çarpma işlemine göre tersini alıyorum. Takla attırıyorum. Üçgen bir bölü üç oluyor. Peki bu üçün kuvvetinde ne vardı? Eksi bir vardı. Biz bunu ne yapmıştık? Artı bire dönüştürmüştük. bir bölü üçün artı birinci kuvveti de yine bir bölü üçe eşit olacaktır. Devam ediyorum. yüzün eksi birinci kuvveti. Sayının tabanını takla attırıyorum. Yani çarpma işleminin tersine göre yazıyorum. bir bölü yüz olacaktır. yüzün kuvvetinde eksi bir varken artı bire dönüşecek takla attırdığım için. bir bölü yüzün artı birinci kuvveti bir bölü yüz diyorum. Son olarak binin eksi birinci kuvvetinden de nasıl gelecek? bin tabanını takla attırırsam, çarpma işlemine göre tersini alırsam bir bölü bin gelecektir oradan. bir bölü binin kuvvetinde ne var bakın? binin kuvvetinde eksi bir var. Biz onu zaten pozitifleştirmek için yapmıştık. Bütün bu yaptıklarımız e, kuvvetin pozitif olması için. Dolayısıyla da bir bölü binin birinci kuvveti bir bölü bin olarak gelecektir. İkinci örnekten devam ediyoruz. ikinin eksi ikinci kuvveti. Negatif kuvveti görünce ne yapacaksın? Tabanı taklattıracaksın. iki bir bölü iki olacak. Peki ikinin kuvvetinde ne vardı? Eksi iki vardı. O zaman bu kuvvet artı ikiye dönüştü. E bir bölü ikinin ikinci kuvveti de bir bölü dört olarak yazılır. Geçeriz B seçeneğine. B seçeneğinde üçün eksi ikinci kuvveti var. Hemen üç tabanını çarpma işlemine göre tersini yaz. Yani takla attır. bir bölü üç olsun. üçün kuvvetinde eksi iki varken biz bunu artı ikiye dönüştürdük. bir bölü üçün artı ikinci kuvveti bir bölü dokuz olacaktır. C seçeneğinde de dördün eksi üçüncü kuvveti var. Hemen diyorum ki tabandaki sayıyı takla attır. Yani çarpma işlemine göre tersini al. bir bölü dört olacaktır değil mi? dördün çarpma işlemine göre tersi bir bölü dört. Aynı şekilde bir bölü dördün de çarpma işlemine göre tersi dört olacaktır. Yani takla atmasıyla oluşuyor aslında o ters. Kuvvette ne vardı peki? Kuvvette eksi üç vardı. Biz kuvveti artı üç yapmış olduk bu işlem sayesinde. bir bölü dördün küpü. dördün küpü altmış dört. O zaman bir bölü altmış dört olarak geliyor cevabımız. Devam ediyoruz. beşin eksi üçüncü kuvveti.
beş tabanı ters çevrildi, takla attı, bir bölü beşe dönüştü. beşin kuvvetinde eksi üç varken o da artı üçe dönüştü. Biz bunu nasıl yazacağız peki? beşin küpü yüz yirmi beştir diyeceğiz. bir bölü yüz yirmi beş doğru cevabımız olacaktır. Geldik üçüncü örneğe. Üçüncü örnekte de A, B, C, D dört tane antrenmanımız var. Hemen onları yapalım. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti. bir bölü ikiyi takla attırırsam, yani çarpma işlemine göre tersini alırsam negatif kuvvetten kurtulacağım. bir bölü iki sayısının çarpma işlemine göre tersi iki sayısıdır. Takla attırmış olduğumuzu varsayarsak da bir bölü iki, iki bölü bire dönüşür. iki bölü bir yazmaya da gerek yok. O doğrudan ikidir zaten. Böyle yapınca bakın bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti ne olacak? Eksi birinci kuvvet pozitifleşecek, artı bire dönüşecek. E ikinin artı birinci kuvveti de zaten ikidir diyeceğiz. Yine bir bölü ikinin eksi ikinci kuvvetini sormuş. Hemen diyoruz ki tabanı taklattıralım. bir bölü iki iken iki bölü bir olsun, yani iki olsun. iki bölü bir yazmanın bir anlamı olmadığı için biz bunu ne olarak yazıyoruz? Doğrudan iki olarak yazıyoruz. Taban takla attı. Taban çarpma işlemine göre tersi olarak yazıldı. Kuvvet ne olacak bu durumda? Kuvvet eksi iki iken artı iki olacak. Kuvvet pozitifleşecek. Zaten tüm amacımız kuvvetin pozitif olmasıydı. ikinin ikinci kuvveti de dört gelir diyorum. Evet, şuradan devam edelim. üç bölü dördün eksi birinci kuvveti. üç bölü dört tabanını dört bölü üç diye payıyla paydasını yer değiştirdim. Çarpma işlemine göre tersine aldım. Takla attırdım. Bunların hepsi aynı ifadeler. dört bölü üç olunca kuvvet ne olacak? Eksi birden artı bire dönüşecek. Bu da zaten birinci kuvvet sayının kendisine eşitti. dört bölü üçe eşit olacaktır. dört bölü üçün eksi birinci kuvveti için de yine yapmamız gereken tabanı takla attırmak. dört bölü üç, üç bölü dört olacaktır. Payıyla paydasını yer değiştirdik. Eksi birinci kuvveti de ne yapacağız? Artı birinci kuvvete dönüştüreceğiz. Negatifken pozitif oldu. Birinci kuvvet de daima sayının kendisine eşit olduğu için üç bölü dört olarak gelecektir. Dördüncü örnekte üç bölü ikinin eksi ikinci kuvvetiyle başlamışız. Negatif kuvvet pozitifleşmesi için ne olacaktır? Tabanı takla atacaktır. üç bölü iki iken iki bölü üç olur. E kuvvet de eksi ikiden neye dönüşecek? Artı ikiye. Peki iki bölü üçün ikinci kuvvetini nasıl alacağız? iki bölü üçün ikinci kuvvetini alırken bu kuvveti hem paya hem paydaya dağıtacağız. Yani bu kuvvet aslında hem payın kuvveti hem de paydanın kuvveti. Dolayısıyla böyle yazabiliriz. Eşittir diyorum hemen. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dört bölü dokuz geldi. B sorusundan devam ediyorum. iki bölü beş üssü eksi iki. Tabanı takla attırıyorum. iki bölü beş iken beş bölü iki oluyor. Kuvveti de negatifken pozitife çeviriyorum. Ne demiştik? Parantezin dışındaki kuvvet hem payın hem paydanın kuvvetiydi. beşin ikinci kuvveti bölü ikinin ikinci kuvveti gelir buradan. Hemen derim ki beşin karesi yirmi beştir, ikinin karesi dörttür. Cevabımız yirmi beş bölü dört. Evet, sonunda da Eksi bir bölü iki üssü eksi bir. Bakın burada eksi parantezin dışında. Parantezin dışındaysa ne diyeceksiniz? Sonuç doğrudan eksi olacaktır. Sonuç doğrudan eksidir. Şuraya bir eşittir koydum. Sonucumun eksi olduğu, negatif olduğu belli. Kuvvetteki işaretle sayının kendi işaretinin arasında bir alaka yok. Yani şu tabanda gördüğünüz eksi ve kuvvetin eksisi birbirinden tamamen bağımsız olaylar. Sakın kuvvetteki negatifliği, kuvvetteki eksiği sayının işaretiymiş gibi değerlendirmeyin. Burada biz kuvveti pozitifleştirmek için ne yapıyorduk? Sayının tabanını çarpma işlemine göre tersini yazıyorduk. bir bölü ikinin çarpma işlemine göre tersi onun payı ile payının yer değiştirmesinden oluşur. bir bölü iki iken iki bölü bir olur. Biz onu yazma gereği duymayız. iki deriz. iki bölü bir yazmak mantıksız çünkü. ikiyi bire böldüğünüzde yine ikiyi elde edeceksiniz. Kuvvet neydi? Kuvvet pozitifti. Çünkü sayıyı takla attırınca kuvvet negatiften pozitife dönüştü. Artı bir. E o zaman ikinin artı birinci kuvveti de yine iki olacağı için şu eksiği de doğrudan sonuca yazmak zorundayız. Eksi iki buluyoruz cevabı. Ben bir de şunu göstermek istiyorum size. Arkadaşlar, eğer kuvvet pozitif olarak verildiyse ve negatif kuvvete ihtiyacınız varsa ne yapacaksınız? Nasıl negatif kuvvete ihtiyacımız olsun hocam? Hani kuvvetleri biz pozitif yapmaya çalışıyorduk daima diyeceksiniz. Bazen de sadeleştirme yapabilmek için böyle bir şey lazım olabilir size. O yüzden onu da gösterip öyle kapatalım. Örneğin iki bölü üç sayısının üçüncü kuvvetini yazalım. Biz bunu negatif kuvvete dönüştürmek istersek ne yapacağız? Yine aynı yoldan ilerleyeceğiz. Diyeceğiz ki sayının tabanını eğer ters çevirirsem, takla attırırsam, sayının tabanının çarpma işlemine göre tersini alırsam üç bölü iki olur. Böyle yaptığım için de kuvveti pozitifken negatif yapmış olurum. üç bölü ikinin eksi üçüncü kuvvetini oluştururum. Bunu oluşturmamdaki sebep soruda eğer bir sadeleşme varsa, bu sayının aynısı varsa mesela o ifadeleri sadeleştirmek için böyle bir yola başvururum. Aksi takdirde amacımız daima negatif kuvvetleri pozitif kuvvete dönüştürmek olacaktır. Evet, keyifli ve önemli bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.